Merhaba arkadaşlar, mobilden nasıl kanal açılır onu göstereceğim şimdi. YouTube sekmesine giriyorsunuz telefondan uygulamasına. YouTube uygulamasına girdikten sonra sağ üst köşeden e, resminizin bulunduğu kısma tıklıyorsunuz. Ve buradan e, kanalınızın ismini belirtiyorsunuz. Örneğin bende kanal açık. E, herhangi bir yeni kanal açmak istiyorum. E, şurada farklı bir hesabımda kanal yok. Bu hesabıma geçtim. Ee, bu hesabıma geçtikten sonra tekrar tıkladım. Kanalınız diyor. Kanalıma tıkladım. Burada kanal oluşturmak için bir profil resmi belirleyeceksiniz. Profil resmi belirledikten sonra kanal adı belirleyeceksiniz. Örneğin e, mutfak resim, e, mutfak videoları çekecekseniz, aşçılık videoları, e, isminiz Mustafa'nın Mutfak Dünyası veya herhangi bir şey, yani kendinize özgü bir şey olacak şekilde. E, oyun videoları çekecekseniz e, bu şekilde değişik adlandırmalar, oyuncu solak gibi veya kendinize özgü istediğiniz bir şey varsa e, onu yazabilirsiniz. Ondan sonra kanal oluştur diyeceksiniz. Ve şu an kanal oluşmuş şekilde. Video oluştur dediği kısımda oluştur diyorsunuz. Kısa video, video yükle, canlı yayın başlat. Ee, kısa video short videolar oluyor genellikle. Ee, videolarınızdan kesit alıp atabilirsiniz, böyle daha böyle heyecanlı olan kısımlarını. Videoların devamı da YouTube'da şeklinde arkasına eklediğiniz zaman daha böyle ilgi oluşturur ve kanalınıza daha çok izlenme ve abone olur. Video yükle deyip buradan galeriden bir video seçiyorsunuz ve bunu yüklüyorsunuz. Ee, videolar kısmına geliyor. Oynatma listesi oluşturabiliyorsunuz kanallar hakkında. Örneğin ben bu kanalı şu an bugüne açtığım için yirmi beş Ekim iki bin yirmi iki. Yukarıda da e, adresi belli. Channel youtube nokta com channel kanal U K, U C D O dört kanalın e, adresi. Bunu kopyalayıp bir yere attığım zaman benim kanal adresim olarak kabul ediliyor ve bu adrese abone olunması gerekiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.